Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Konami güncelleme yapmıştı biliyorsunuz. Yani Türkiye saatiyle biraz güncelleme yedi buçuk gibi falan bitti. Sabah beşte başlamıştı. Bunun bilgilendirmesini sizlerle paylaşmıştım. Onun öncesinde beş yüz Minecraft paralık bir çekilişimiz var kanalımızda. Çekilişe katılmak için katıldım yazmanız, yorumlara like atmanız ve abone olmanız yeterli arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz çok güzel habere. Oyuna girdik ve gelen ögeler kutusuna eklendi diyor. Messi e, kampanyası diyor. E, on bir antrenman programında Messi eklenmiş. Bu hafta düzenli bakım bulunmuyor arkadaşlar. Konami'nin mesajı bu şekilde bizlere. Şimdi Lionel Messi serisi kampanyası. on sekiz gibi genç bir yaşta ülkesi için ilk kez forma giyen Lionel Messi o günden bu yana iyi günde kötü günde ülkesini sırtlamaya başardı diyor. Eee Bu eşsiz başarıyı kutlamak için tüm eFootball iki bin yirmi üç kullanıcıları Lionel Messi'nin özel bir sürümünü alacak. Kutlamalarda Lionel Messi'ye katılın ve kendinizi bu tarihi olayın içine bırakın diyor. Hemen arkadaşlar gelen kutusu, kutumuza geliyoruz. Buradan Messi'yi alıyoruz. Adımları takip ederek yeni transferleri görüntüleyebilirsiniz diyor. Şuradan sözleşme diyelim. Özel oyunculara bakalım. Oy, buraya da Messi'yi eklemişler. yüz, yüzlük Messi'yi eklemişler buraya da. doksan dokuz kalite Lionel Messi var. Şuradan tümünü gör diyelim. Kaç tane futbolcu var? Efsanevilerden Lionel Messi ve Mbappe. Mbappe'nin de efsanevi kartı gelmiş. Şimdi şu Messi paketini hemen bul-, bulalım. Ücretsiz Messi hediyemiz var. Okumadan geçtik. Nereye gitti? Fark etmedim bir anda. Ha, eFootball puanları kısmına gitmiş olabilir. Hemen oraya bakalım. Hedeflerde mi acaba? Burada da değil. <laughs> Messi'yi bulamıyorum şu anda, bir dakika. eFootball parası değil, pardon. eFootball puanları kısmından oyunculara gelelim.
Paketlerden bakalım. Allah Allah. Ha, acaba etkinlikler etkinlik olarak mı getirdiler? Yok, o şekilde de değil. Ben en iyisi bir mobilden de gireyim arkadaşlar şu anda, bir dakika. Nereden olduğuna oradan bakalım. O sırada şöyle bir bakayım. Şuradan bir tıklayayım, şu an mobilden de giriyorum. Hatta sizlere de ekranımı yansıtabilirim. Şu şekilde şu anda ekranımı yansıtmayı deniyorum. Şu anda mobilde güncelleniyor. Şimdi Lionel Messi kampanyası. Girdim. Ee, burada şu an ekranı yansıtamadım, bir sıkıntı oldu. Tekrardan bakıyorum buradan. Atla dedim. Alındı diyor Messi. Ha, burada direkt takıma eklenmiş. Direkt takıma eklenmiş Messi. Şuradan bakalım hemen. Oyunculara gelelim. Alınma sırası diyelim. Evet, Lionel Messi'nin efsanevi kartı takımımıza gelmiş durumda. on dokuz seviye idmanımızı hemen gerçekleştirelim. Oyuncu ilerlemesi, takımı tarzı ustalığı, hızlı kontratak yükselttim. Alt vücut gücüne tabii ki basalım şöyle iyice.
Tam alt vücut gücüne bir tane daha bastım buradan. Tamamdır, puanları kullan dedim. Bakalım kaç seviye oldu? doksan bir. Şimdi normal Messi ile kıyaslayalım bakalım arkadaşlar. Oyun planı dedim. Kadro dışında Lionel Messi. Burada e, Arjantin'de Messi doksan üç şu anda. Bizim normal Messi, parayla aldığımız Messi orada doksan dört oynuyor. Şimdilik bu Messi'yi buraya alalım arkadaşlar. Bakalım videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Konami bizi sevindirdi gerçekten. Ee, Messi'nin hem ücretsiz paketini bizlere hediye etti ve sözleşme kısmına da gerçekten Messi'nin doksan dokuzluk kartını getirmiş. Mbappe de var. Kendinize şimdilik çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videomuzun sonuna geldik. Şöyle şuradan görüşürüz.